Galatasaraylı olduğumdan utandım.
İnsana seyrettirdikleri utanç. Utanç maçıdır. Utanın. Ben bu Galatasaraylı değilim. Bunun adı Galatasaray falan değil. Bütün seyirciler de bilsin. Bu masada bir Galatasaray taraftarı oturmuyor artık. Yere bassın o puan, yere bassın o şampiyonluk. Belhanda diye bir herif çıkmış. Ve gene takımın ortasına koydu. Belhanda Spor.
Bu adam 3 sene üst üste Barcelona'da efsane oluyor da niye Arjantin milli takımında Dünya Kupası ya da Copa Amerika'da bir tane hatırlanan maçı yok? Messi o bakımdan Maradona'nın M'si değil. Girdiği paslaşmalar, verkaçlar bile sonunda kendisinde bitecek şekilde.
Allah kahretsin sizi be. Allah sizi kahretsin be. Dördüncü yıldızın en büyük adamlarından biridir Sabri. Takımı çökmüş takımı ayağa kaldıran, dirilten, coşturan kaptandır Sabri ya. Nasıl seyrediyorsunuz maçları?
Bravo abi.
Belhanda. Bu kendini Messi zannediyor.